Sahne konusunda benim kadar sahnede enerjik olan bir insanın daha Türkiye'de olduğunu düşünmüyorum.
Ama sevmediğim bir şarkı yaptın. Bunu her yerde söylüyorsun.
Hangisi abi?
<laughs> Peki niye yaptın?
Şu an Uzi bu ülkenin bence en iyi rapçisi. En iyi rapçisi, en stream alan ve e, en çok dikkat çeken rapçisi bence. Evet. Zaten giydiğim tek bir marka var, Puma. Başka da bir şey giymiyorum. Nike, Adidas asla hiç giymiyorum yani. Hiç üstünde göremezsin. Çorabını bile yani. Şu an boxer'ıma kadar bakabilirsin, Puma abi. doksan beş amana sıfır bir katara depresyon fatala dosta tara çatara patara çat çat. Lecane cane lecane cane. Ama annem tabii işte en azından diye bikinili olmasın falan. <laughs> Anneme kalsa çar çarşaflı kadınlar falan oynatacağım yani. <laughs> Saçım falan ilk zamanlar biraz sorundu. Onu da şu an atlattık. <laughs> Şahsını, kişiliğini, karakterini hiç beğenmediğim bir insan olsa bile ben bunu dinliyorum. Yok heyecan cane, bizde yok heyecan cane. Sardım.